Ulan Ceyda. Ah Ceyda. Ah şuradan bir kurtulalım, seni bitireceğim kızım. Telefon şimdi geldi.
Gel, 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 gel.
Abi. Abi bu taraftan abi.
Tamam gittiler.
Ateş o nasıl sarılmak ya? Nefesim kesildi.
Sarılmak mı? Şu an hayatımızı kurtardın, farkında mısın sen?
Öyle hayat kurtarmak mı olur hık diye gidiyordum ya.
Çattık ya gece gece. Ver şu telefonu. Bu taraftan, bu taraftan gidip ana yola çıkacağız. Yürü.
Ana yola çıkarsak gizlenmemiz daha zor olmaz mı?
Öyle değil işte. Ana yola çıkacağız ama paralelinden, ormanın içinden gideceğiz. Çaktın. Hadi.
Çaktım.
Gel.
Ben kendim kalkarım.
İyi ne hali varsa gör.
Dur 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 tut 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 kayıyorum tut tut. Tamam gidi gidiyorum.
Küçük bir pansumanmış. Pansumanın geldiği hale bak. Masada kalan bir mafya babası, onun silahlı adamları peşimizde ve ormanda kaybolduk. Ama hata bende. Niye iniyorsun kardeşim arabadan? Niye iniyorsun yani?
Ben mi dedim sana in diye ya? Sen çıktın arabadan koruma içgüdüsüyle.
Allah Allah. Ne yapsaydım Şirin? Ha? Ne yapsaydım? Seni orada üç tane eli silahlı adamla mı bıraksaydım? Ayrıca hadi bıraktım diyelim. Yasemin'e nasıl açıklayacaktım ben bu durumu?
Çekmiyor mu hala o telefon?
Yok çekiyor, ben senden saklıyorum. Çekmiyor işte. Çekmiyor.
Hah, kaybolduk değil mi biz şu an burada? Kaybolduk.
Çekmiyor bu. Of.
Ne yapacağız ya? Kaybolduk mu biz şimdi? Ne duruyorsun ya öyle?
Ne duracağım? Onun için duruyorum.
Ah.
Yürü.
Ah. Hmm, hmm. Yok. Aa, ben oralara gelemem.
Sebep?
Yok. Yani ne işimiz var ya bizim kulübede? Sen hiç film izlemedin mi? O kulübelere girince olaylar karışır. Aa, ben gelemem oraya. Vallahi çok korkarım ben.
Şirin.
Heh.
Sen koskoca, aklı başında bir tıp öğrencisisin. Şu kulübeden mi korkuyorsun?
<laughs> Ya şu halime bak. Ben o kulübeye giremem. Ya hiç film izlemedin mi sen? Bak vallahi o kulübeye gireriz, başımıza bin türlü şey gelir. Kesin öyle şeyler olur. O kulübede ne var bilmiyoruz zaten. Ben giremem. Hı, giremem. Gerçekten giremem.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Ben bu riski alıyorum. Sen?
Aa.
Peki.
Bir telefonu ver, feneri açayım ver.
Telefon bende.
Ver şunu fenerini.
Gel gel. Kimse yok. Güzel.
Ay. Burası çok pis. Aa, ben burada duramam. Benim alerjim var.
Hmm, o kadar haklısın ki. Şöyle yapalım. Sen şuradaki telefondan housekeeping'i ara. Ben bir duşa gireyim, sonra yiyecek bir şeyler bulalım, olur mu?
Of.
Ya Şirin, en azından şömine var. Yani dışarıda donmak istiyorsan yine de sen bilirsin ama ben buradayım.
Ama o şömineyi nasıl yakacağız ki?
Ateş olsa gerek.
Aa, o zaman işte ateş burada. Sen varsın ya. Ha?
Soğuk. E zaten içerisi de soğuk. Bence bu soğuk esprilere bir dur de artık, tamam mı? Bir kibrit çakmak bir şey ara saçmalayacağını, hadi.
Hapşi!
İyi yaşa. Aha.
Ha. Ah boş.
İki numara geliyor.
Hı? Dur dur, bugün Hızır günü. Bak kul sıkışınca Hızır yetişiyor. Kesin olacak bak. Ha.
Hadi bakalım.
Ha. Bakayım. Kutunda ne hissediyorsun?
Yani yanımda sen olduğuna göre kesin küçük. Üç. Vallahi var. Üç tane var. Üç tane yeter. Şimdi odun bulmak lazım.
Nereye oldu?
Sensin odun. Dışarıda odun. Bir koca ormanın içindeyiz. Ne demek nerede odun? Hadi.
İyi dur dur ben de geleceğim. Bu, burada tek başıma duramam. Yarasa çıkar, kurt çıkar, korkarım ben. Hem bak fenerim de var.
İyi. Kalifiye eleman. Yürü.
Ya gerçek aşksan?